Evet arkadaşlar, bu konumuzda klavyeden veri girişleri, string ifadeler olacak. Hemen bir tane örnekle başlayalım. Console.WriteLine bir öğrenci bilgisi alalım. 1, 1, 2, 3, 4 öğrenci bilgileri 1, 1, 2, 3, 4 açık kapı yapalım. String ifadelerini yazalım öncelikle. Öğrenci student name virgül surname notu olacak. Sonra bir de okulun ismi olsun öğrencinin. Student school. Sonrasında console nokta write öğrencinin adı. Öğrencinin adını soruyoruz karşı tarafa. Student name eşittir console write line. Burada şöyle iş olacak olay. Bu kısım öğrencinin adı diyor. İmleç sağ tarafa geçiyor. Bizden bir yazı yazmamızı istiyor. Biz onu yazdığımız zaman, enter'a bastığımız zaman student name'in içine atamasını yapıyor. Yani şöyle bir soyadını da yapalım. Ondan sonra çalıştırıp bir kontrol edelim. Görelim. Console.write öğrenci soyadı. Hemen şöyle hemen başlatalım. Ahmet. Ama şu anda sıkıntı var. Evet. Şöyle yapacağız. Adı. Çünkü biz daha bu ekrana yazdırmadık. Çok hızlı atladık. Console nokta write line. Hemen aç parantez. Şöyle hemen buraya write line öğrenci adı student Hemen console öğrencinin soyadı, surname yazalım. Şimdi çalıştırıp kontrol edelim. Öğrencinin adı Ahmet, soy ismini sallayalım. Şu anda dediğim gibi doğru gidiyoruz. Hemen geri kalan kısımlarını da yapalım. Console.write console.write öğrencinin öğrenci notu yazayım. Notu. Hemen bunu yaptık. Sonrasında console.write öğrencinin okulu, student school. Hemen zaten tab tuşuna bastığımız zaman geldi. Hemen buraları da dolduralım. Öğrenci notu. Şuraları da hemen şeylerini de yapayım. Atlamayalım. Düzgün durması amaçlı. Tamamdır. Öğrenci notu artı student line öğrenci okulu artı student grade yapalım. Hemen bir çıktısına bakalım. Ahmet, Mehmet, 25, Beykoz. Bu şekilde arkadaşlar klavyeden string girişlerini yapabiliyoruz. Bu örneğimiz de bu kadardır arkadaşlar.